Evet, şimdi Adel'i bıraktık okula. Adel'in şu şeyini, car seat'ini yerleştirelim sizinle. Şimdi bu daha önceki kullandığımız otokoltuğu sırtsız. Bu Adel çok rahatsız olduğunu söylüyordu zaten bunda. Çok da kaliteli bir şey değilmiş anladığım kadarıyla Graceco'nun. Şimdi hemen şu Adel Hanım'ın koltuğunu koyalım. Hi, how are you? Good. How are you doing? I got this car seat, like. Ay çok karanlık. Şuraya koyalım. Şimdi anlam veremediğim bir şey var. Burası niye yukarıda kaldı? Yok, kalmamış. Şimdi şöyle koysam böyle de şurası arkadaşlar açıkta mı kalıyor? Yok, kalmıyor. Gayet de oldu. Fıstık gibi. Şimdi şu car seat'ini de buradan geçirmemiz lazım. Bu nasıl oluyordu ya? Okey. Yaptık. Bunu da yaptık. Yani düz ama o. Kemeri şöyle. Hatta size şeyi de göstereyim. Adel'in böyle bir yastığı var arkadaşlar. Eğer böyle bir şey almak istiyorsanız Amazon linkini aşağı bırakırım size. Bu seat belt'e takılıyor, yani kemere. Yastık gibi düşünün. Uyumak isterse kafasını koyması için. Bunu çok önce almıştım. Yazın almıştım ben. Adel bunu oyuncak olarak görüp hep eve çıkartıyor. Buradan gelince sevinsin. Dur bakalım. Şunu şöyle yapacağız. Şuradan geçirdik. Dur bakayım. Heh. Şuradan geçirdik. Evet. Böyle.
Şöyle bebeğini de koyalım. Tamam. Car seat'imiz oldu. Çok sevdim. Evet. Videoya Adel'in koltuğuyla başladık. Şimdi bir yere geldik arkadaşlar. Arkadaşımı bekliyorum. O da geliyor şimdi bir iki dakikaya. Saç peruk deneyeceğiz. <laughs> Çekebilirsem çekeceğim eğer izin verirlerse. Burada işte saç ekleme, peruk vesaire böyle bir yer. Hair extension diye geçiyor burada. Ben aslında peruk almak için gelmedim buraya. Arkadaşım saç eklettirmek istiyor. Onun için geldi. Ben renk denemek için geldim. Çünkü saçımın rengini daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Değiştirmek istiyorum. O yüzden de kendime bir bakacağım ne oluyor bana. Mesela açık tonlar mı, koyu tonlar mı? Daha önce bir iki kere denediğim sarılar mı? Böyle bir cesaretlendirmek istiyorum kendimi. O yüzden buraya gelip bir denemek istedim onunla beraber. Şimdi dediğim gibi eğer izin verirlerse çekeceğim. Otoparktayım, bekliyorum arkadaşımı. Birazdan gelir o da. Bugün kar yağışı gösteriyordu ama yağacak mı bilmiyorum. Bu arada yeni videom yayına girdi. Bu izlediğinizden sanıyorum ki 2-3 video falan önceki bir video. Bakalım hala kar yağışı gösteriyor mu? Bugün günlerden çarşamba bu arada. Kar yağışı gitmiş ama yağmur yağacak saat 2 gibi. Şu anda saat 10'a geliyor. 10'a 7 var. Bakalım arkadaşım gelsin. Neler göreceğiz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bu arada benim saç şeyim var. Postiş mi deniyordu ona ne? Ta evlenmeden önce almıştım. Duruyor hala ama yıllar oldu kullanmadım yani. Hani rengini bile hatırlamıyorum ne renkte. O zaman saçım ne renkse o da o renkti tabii, boyatmıştık onu da. Gerçek saç. Şimdi bakalım nelerle karşılaşacağız. Kendimi değişik değişik saç renkleri de göreceğim için heyecanlıyım. Umuyorum beklediğimiz gibi bir yerdir bu arada yani hani. Biz çok da internetten bakarak geldik. Daha önce hiç denediğimiz bir yer değil. Bakalım şimdi arkadaşım gelsin, hemen dediğim gibi izin verirlerse içeride size de çekeceğim. Arkadaşlar şu anda bir oto yıkamaya geldim. Arabayı car wash moda aldım. And kendi kendine gidiyor. Bu çok garip bir aslında oto yıkama. Hiç bunu sevmiyorum ama en pratiği de bu. Arabanın tekerleği şuradaki bir göze sabitleniyor. Araba kendi kendine gidiyor. Siz hiçbir şeye basmıyorsunuz. Ne gaz ne fren. Bunu car moduna almamın sebebi de yani camları, kapıları tamamıyla işte silecekleri off moduna getiriyor. Normalde bir kere daha girdim. Gitmedi araba. N'de olmasına rağmen. Şimdi bakalım. Ay. Acayip bir şey ya. Şu şeyi kırdı mı acaba? <laughs> Unfold mirrors. Neyse artık. Bakın böyle kendi kendine gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sadece dış yıkama aldım bu arada. Şurada elektrik şey var, süpürge, onunla da süpüreceğim. Çünkü bu bezlerle içini silmelerine gıcık oluyorum arkadaşlar. O yüzden genellikle artık hep sadece yıkama alıyorum. Dış yıkama. Evet, bitiyor. Çok kuş pisliği vardı, o yüzden yıkatıyorum. Evet. Şimdi arabamızı yıkattık arkadaşlar. Bu yakınlarda bir tane Tesla Supercharger Türkçe'ye çevirince çok komik oluyor. Oraya geldim. Bu arada saçlarımı boyattım. Şu andaki ışıktan pek anlayamayabilirsiniz. Güzel bir renk oldu. Boyattım değil. Pardon. Merve kuaför boyadı. <laughs> Ben boyadım. Birazcık daha koyu yaptım. Bu arada bu gelen ses şarjdan geliyor arkadaşlar. Normalde %100 şarj etmeyecek galiba. %80'de bırakacak anladığım kadarıyla. Çünkü şarjım sıfır değil. %90, pardon, 99 mil kadar bir şarjım vardı. 99 milde ne yapıyor? Aşağı yazarım. Ben bu kilometre mil hesabını bir türlü beceremiyorum hala. Şimdi arabayı yıkattık, dışını yıkattık. İçinde kendim süpürdüm. Bu arada bugün günlerden ne oluyor tam hatırlamıyorum. Yani gerçekte günlerden Cuma, ayın 27'si saat 9:52 arkadaşlar sabah. Benim şimdi video, Cuma günkü video yayına girdi şu anda. Hemen onu bir Instagram'dan paylaşayım sizlerle. Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen oradan da takip ediniz. Buradan da takip ediniz. Her yerden takip ediniz arkadaşlar. Instagram ismim de Amerika'dan Bir Anne. Bu arada videoda fark ettim. Şu direksiyon arkadaş tamamıyla ağzımı kapatmış bütün videolarda. Son iki videoda neyse. Şimdi hemen videomuzu paylaşalım. Instagram'dan da saat 9'da girdi yayına. Şu anda 10. Unuttum <laughs> aslında yayına girdiğini. Hemen bir paylaşalım. Bu arada şu anda süper şarjda olduğum için burada kaç paraya bana charge edeceği gösteriyor. Şu anda 1.39 dolar. Çok da bir şey yapmadı yani. Herhalde bir 10 dolara falan %80 oranında dolmuş olacak. Arkadaşlarımla kahvaltıya gidiyorum. Ada Restoran, Türk bir restoran. Ada Restoran nerede oluyordu? Fairview'de mi? Fairlawn'da galiba. <clears throat> Türk bir restoran ve brunch kahvaltısı falan gayet güzel oluyor. Oraya gideceğiz. Şimdi hemen Instagram'a videomuzu paylaşalım. <laughs> Bana arkadaşlar şey yazıyorlar sürekli. Merve ne kadar fazla video çekiyorsun, işte nasıl yapıyorsun?
Ne ara yetişiyorsun? Seviyorsanız bir şeyi yapmayı, o size şey geliyor. Daha da daha da yapayım. Keşke daha da daha da her gün video koyabilsem. Ama inanın şu 3 günü bile böyle çok istiyorum. İnanılmaz derecede sürekli elimde kamera video çekmek istiyorum. Ama bunu editlemesi, yayınlaması zaten asıl beni yoran. O yüzden de vallahi bir edit, yani bir ajansla çalışmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu edit işi biraz zorlayıcı bir şey çünkü. Şimdi hemen şöyle bir size de göstereyim nasıl yaptığımı. Canva'da bu YouTube videolarının ilk ana resmi oluyor ya, onu Canva'da yapıyorum. Sonrasında buraya kaydediyorum. Bilgisayardan yapıyorum tabii onu da. Buraya kaydediyorum ve yayınlıyorum arkadaşlar. Linkini de ekliyorum sizler için. Bazıları şey diyor, Merve senin bu eklediğin linklere bastığımız zaman bazen üye olamıyoruz. İşte bize şifre soruyor. Şifremizi hatırlamıyoruz. Evet, çünkü buradan bastığınız zaman sizi şeyde açmanız lazım. App üzerinden, yani atıyorum. Bastığınızda sizi Safari'de açıyor. Onu gidip YouTube'da yukarıda, hani böyle Instagram'da koyduğunuzda yukarıda böyle 2 nokta mı 3 nokta mı bir şey oluyor. Orada tıkladığınızda <clears throat> YouTube'un kendi app'inin içinde açarsanız direkt sizin kendi üyeliğinizle bağlanır. Instagram'a da koyduk arkadaşlar. Şu anda 2.93 dolar oldu. %10, 118 mil gider gösteriyor. 30 dakika kalmış %80 oranında dolmasına. Bu arada bunu da yeni aldım. Şunu Starbucks'tan. <laughs> Gene bir Starbucks. Bunu da puanlarımla aldım arkadaşlar. Normalde 29 dolardı. İndirime girmiş 20 dolara. Biz de zaten Starbucks aplikasyonuyla ürün aldığınız zaman 20 dolara kadarını 400 puan kullanabiliyorsunuz. Gerisi ne cepten ödüyorsunuz. 20 dolar kadarını alıyor yani puanlar. O yüzden bu bedavaya gelmiş oldu. Normalde 29 dolarmış. İndirime girdiği için 20 dolar ve zero. Güzel, içi tamamıyla soğuk sıcak tutabilen termostan. Zaten üstünde yazıyordu 8 saat sıcak tutar bilmem ne falan diye. Şeyi de çok hoşuma gitti. Şık, sade böyle bir termos. Kerim bunu benden alabilir ama onun sevdiği tarz düz, sade.
Bugün kahvemi gene evden yaptım. Kahvaltıya gideceğimiz için. Bu kahvaltıcıya gittiğimizde de çekerim. Genelde serpme alıyoruz. Yani onlar bizi tanıdıkları için artık sürekli gittiğimiz için ada restorana da onlar işte ortaya bir şeyler getiriyorlar. Menemen, peynir tabağı vesaire. Bu arada yüzümde hiç de makyaj yok. Aslında durmuşken bir şey sürsek mi ya? Hadi sürelim. Şu yanıma aldım. Bu arada yeni aldığım, son videoda paylaştığım ürünleri daha kullanma şansım olmadı arkadaşlar. Bu hafta başında almıştım onları. Ama şu size bahsettiğim Rare Beauty'nin şeyini kullanabiliriz. Allığını. Şöyle bir allığı var. Bunu da çok severek kullanıyorum bu arada. Bu Happy Blush'mış. Bundan sürelim. Aslında şu Wawa'da tuvalete girebilirim ama önce burada birazcık şey yapalım. Genelde gözaltı kapatıcısını şununla yediriyorum arkadaşlar. Bu dediğim Tarte Shape'in fırçası. O aydınlatıcıyı, kapatıcıyı aldığımda almıştım ve çok severek kullanıyorum bunu. Bunu gerçekten severek kullanıyorum. Güzel bir fırça gözaltı kapatıcısı için. Şöyle hatta sabah evden çıkmadan azıcık sürdüm. Onu bazen böyle fırçayla yediriyorum ben. Önemli değil zaten. Çok dediğim gibi cildimde başka bir makyaj olmadığı için. Saçımı beğendiniz mi? Merak ediyorum. Biraz koyulttum ben gene. Bak şuraya geldi şimdi, görüyor musun? Fırçadaki şey buraya geldi. Tamam. Koyulttum biraz. Kerim'in ricalarıyla koyulttum. Çünkü o açık renk hiç sevmiyor bende. Sevmiyor yani. Oldu olası sevmez o. Hep koyu renk bir saçım olsun istiyor. Onu bakın allıda bu kadar sürüyorum. Şöyle bu kadar. Bu kadarcık gerçekten. Fırçam da benim zaten daha önce bir videoda bahsetmiş olmam lazım. Bu IT Cosmetics'in brush'ı. Şimdi yedirelim. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. İlla fırça ihtiyacınız yok bu arada ama ben çok elimle allık sürmesini sevmiyorum. Yanımdaki Tesla'lar da bana bakıyor. <laughs> Ne yapıyor diye. Ne yapayım ya? Arabayı şarja geldim, kahvaltıya gideceğim kardeşim. Sen de bakma yani. Değil mi? Ay dudağım. Videolarda şunu fark ediyorum. Dudağım çok renksiz. İnanılmaz.
Türkiye'ye gidersem bu yaz inşallah dudak dolgusu yaptırmak istiyorum arkadaşlar. Bir de burun dolgusu yaptırmak istiyorum. Evet, geldim Ada restorana. Erken geldim biraz. Saat 10'u 40 geçiyor. 11.30'da buluşacağız. Dedim ki ya şimdi hiç arabadan inesim yok. Şimdi YouTube'dan şey izleyeceğim. <laughs> Kısmetse olur o. Benim günlük rutinim bu arkadaşlar. Adel'i okuldan aldıktan sonra eve gidip işte Adel'e yemek hazırlarken kulaklıklarımı takıp iPad'den Kısmetse Olur izliyorum. Böyle bir inanılmaz bir şey oluştu bende. Hatta annemler falan kızıyorlar. Kesin şuralarımda iz olmuştur gözlükten. Kesin. Annem çok kızıyor. <laughs> Ne alaka başka bir şey izlesene diye. Ama ben seviyorum ya. Bilmiyorum neden seviyorum yani. O dedikoduları, işte birbirleriyle atışmaları, ondan sonra gençler ya hepsi böyle 20, 23, 24 yaşlarında. Hoşuma gidiyor yani. Hani bazı yerlere evet çok gıcık da olmuş oluyor yani. Hani şimdi Allah'ı var, yalan söyleyemeyeceğim. Bazen bazılarına çok sinir oluyorum. Şimdi isim vermek istemiyorum ama favorilerimi söyleyeyim size. Benim erkeklerde favorim Sedat arkadaşlar. Önce Erhan'dı. Ama Erhan biraz değişti bence. De böyle bilmiyorum, yaşının adamı gibi pek davranmıyor. Yoksa favorim Erhan'dı. Ama Sedat'la aşırı derecede Sedat'ı böyle ezmeye çalışması, yermesi vesaire beni böyle biraz ondan uzaklaştırdı. Sedat'ı tutuyorum erkeklerde. Kızlarda da aslında kızlarda şu diyebileceğim pek biri olmasa bile iki kişiyi çok seviyorum. Yaren ve Ayşenur. Bir de erkeklerde Bilgehan'ı da çok seviyorum. Çok düzgün böyle yaşı 21 ama yaşından çok daha olgun bir çocuk. Gerçekten çok da hoş ve yakışıklı. Bilmiyorum nasıl hala talibi çıkmadı orada. Ama gelir muhakkak birileri. Bu arada ışık nasıl bilmiyorum ama size şöyle birazcık saçımı göstereyim. Dediğim gibi kendim boyadım. Bu benim kendi saçımın renginin çok benzeri arkadaşlar. Benim saçım da bu renk. Bu şeyde light chestnut brown, açık kestane kahverengi. Yani açık bir kahverengi ama chestnut diye geçiyor. Yani chestnut'ın Türkçesini kestane. Açık kestane rengi. Bence oldu. Açıkçası beğenmedim değil. Kızıllık var zaten benim saçımda, her zaman kızıllık vardı. Boyada da birazcık kızıllık var. Tabii şu anda gün ışığında ışıkta çok fazla renk pek belli olmayabilir. Ama Beğenmedim değil. Beğendim. Açık renk çok seviyorum. Açık renk saç. Ama bende olmuyor galiba. <laughs> Bunu defalarca yinelenmeme rağmen, evet cümleyi kurabildim. Yapamıyorum yani, olmuyor. Belki saçımı çok yıkıyorum, ondan kaynaklanabilir. Evet, şimdi hemen beraber sizinle bir kısmetse olur açalım. Nasıl açıyorum göstereyim. Daha önce soranlar oldu. Nasıl izliyorsunuz YouTube diye. Bir dakika, şunu şuraya takalım. Bu bazen çok kapatıyor. Şimdi burada benim şöyle göstereyim size istiyorsanız. Burada şöyle bir logo var. Bu theater diye geçiyor. İşte burada Netflix, TikTok. TikTok bile var. Bakar mısınız yani? Instagram niye yok acaba? Şu TikTok'u açalım mı? Bir ne çıkacak çok merak ettim. TikTok'um var ama ay burada çok şey. Ay ne çıktı be? Bu ne ya? TikTok çıktı vallahi kızlar. Aa. Bak neler neler çıkıyor. Garip grup şeyler. TikTok'u çok kullanmadığım için geçelim.
I have an exciting.
YouTube'a basıyoruz. Şimdi YouTube'umuz açılıyor. Ekranım da bayağı kirli. Evet, zaten görüyorsunuz ki sıklıkla izlediğimiz şeyler. Burada hemen 41. bölümü açıyoruz. Evet, başlıyor. Şimdi oturup bunu izleyeceğim kızlar gelene kadar.
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에 내 자신이 너무.
Evet, şimdi çıktık Adel'le. <laughs>
<laughs>
Adel'in arkadaşının birthday'ine gidiyoruz değil mi anneciğim?
Yeah, and we got her a present, and it's the same, but don't tell it to her, okay? It's a secret.
Secret. Şimdi saat 1'i çeyrek geçiyor.
She won't know that. Mom, can we go to her house?
Evet, evinde anneciğim parti zaten. Evine gidiyoruz şimdi. Clifton'da arkadaşımın evi. Yaklaşık bir 20 dakika uzaklıkta bize.
Mom, can we have a sleepover today?
Sleepover yapamayız anneciğim ya. Ne sleepover? Birthday'ine gidiyoruz. Bir sürü çocuk geliyor işte. Onlarla oynarsınız. Günlerden cumartesi ayın 28'i. Ocak'ta bitti yani. İnanılır gibi değil gerçekten. Ay buradan da bir türlü dönemiyorum. Bir izin verirlerse döneceğim. Let's see. Evet, buradan geçebiliriz. Şimdi gidiyoruz. Sonra da Adel'in best friend ile Miloş'la buluşacağız.
Mom, what's the girl?
Evet.
What's my Johnny girl?
Cami friend olarak Adel'de kaldı. Çünkü biz hep onlarla Ramazan'da Tanem.
What's her name? Tana.
Evet. Camide buluşuyorduk. Cami friend olarak kaldı Adel'de. Sonra doğum gününden sonra da Mila ile buluşacağız. Durma, ev temizliği bilmem ne derken şey yapamadım. Kerim de geç uyandı. O yüzden kahvaltı faslını atladık. O da şimdi yapıyor kahvaltıyı.
Yeah.
Şimdi yoldayız, gidiyoruz.
Yeah.
Değil mi Adel? Çok mu beğendin?
Yeah.
Adel'e de aldım. Taneme aldığım hediyenin benzerini.
Yeah. But Mom, don't tell it to her.
Taneminkini paketledik ama torbamız yok. Öyle vereceğiz. Neyse. O zaman görüşürüz. Şimdi ben yola koyuluyorum. Evet, eve geldik. Açız. Adel iPad'ine McDonald's'larımız. Ben de şimdi hemen kısmetse olur açacağım arkadaşlar. Acil bir şekilde. Şimdi yemeklerimize koyuluyoruz. Bugün Adel için çok heyecanlı bir gün bu arada. Best friend ile
Because Miosha's having a sleepover with me.
Evet, best friend ile ilk defa sleepover party yapacaklar. Birazdan gelecek Miloş. Önce bir yemeklerimizi yiyelim. McDonald's aldık bugün. Çünkü geç geldik. Akşam zaten hava karardı. Hemen yiyelim. Sonra görüşürüz.
Be quiet.
Okay.
Adel'in best friend'i Adel'e yatıya geldi. Şimdi <laughs> ilk defa beraber uyuyacaklar.
She's resting.
Adoş ve Miloş, bir bana bakar mısınız?
No, that's the basket.
Oh, she's in the basket.
<laughs> Bir bana hug yapar mısınız? Cheese. Ya sizi yerim ya.
Mia, let's pretend this is a TV.
<laughs> Miloş cheese der demez hemen cheese yapar. Güzellik.
Mom, I need the tissue.
Ha. Tamam, dur hemen vereyim Miloş.
Open it.
Yeah.
Okay. How do I do it?
Look, it's a flower here.
Bak, iPad buldular.
Wow, you.
Don't take it off, okay?
Okay, then how do I play?
Adel'cim bunu açık. Siz ne güzel oynuyordunuz.
What do we watch?
<laughs> Oh. Rainbow.
Rainbow!
<laughs>
<laughs>
They look funny.
You skeleton! Chinese New Year.
Evet, bir gecenin sonuna geldik. Güzelce uyudular.
And so look at the toilet.
Harika bir gece geçirdiler. <laughs> Beni çok güzel 12, 11'e kadar oturtturdular. Değil mi? Ponçikler. Şimdi breakfast yapmaya gidiyoruz. Right?
Nutella. No. No Nutella.
Hayır, Nutella şimdi değil. Later.
Mom said Nutella later.